Köftelerimizin hepsini bu şekilde yaptık. Şimdi bunları kaynamış suyumuzun içerisine atıyoruz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fellah köftesi yapıyoruz. Şimdi tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine bir bardak köftelik ince bulgurumuzu alıyoruz. Bulgurlarımızın üzerine bir bardak kaynamış suyumuzu ekliyoruz. Sonra bunu böyle bir karıştıralım. Şimdi temiz bir poşet kapatıp, üze-, e, kapatıp üzerine ya da içerisine koyuyoruz. Fark etmez. Böyle on dakika kadar bulgurlarımızın yumuşamasını bekliyoruz. Şimdi bulgurumuz dinlendi. Açıyoruz. Bir karıştıralım. Üzerine şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Yarım kaşık biber salçamız var. Malzeme listesini yine açıklama bölümüne yazacağım. Yarım bardak unumuz var. Bir tane yumurtamız var. Bir tatlı, e, yarım kaşıktan biraz fazla. Pardon, çay kaşığıyla aynen yarım çay kaşığından biraz fazla karabiber ve kimyonumuz var. Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Ben burada içine koyduğumuz salçayı yanlışlıkla biber salçası demişim. Burada domates salçası kullanıyoruz. Sosunda biber salçası kullanacağız. Kusuruma da bakmayın. Şimdi güzel bir şekilde bunu yoğuruyoruz. Şimdi böyle bir beş dakika kadar falan yoğurdum. Gayet güzel oldu. Şu an zaten hemen böyle şekil almaya başladı. Bakın böyle denediğimiz zaman gayet güzel bir şekilde tutuyor. Sulu köftede de zaten videomuzda biliyorsunuz. Böyle denediğimiz zaman eğer gayet güzel bir şekilde oluşuyorsa olmuş demektir. Şimdi böyle şekil verme aşamasına geçiyoruz. Şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz demiştim. Bu şekilde yapıyoruz. Ve küçük parmağımızla böyle bastırıp unlamış olduğumuz tepsimizin içerisine köftelerimizi alıyoruz. Böyle yapıp bu şekilde koyuyoruz. Boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Çok büyük olmaz zaten diye düşünüyorum. Böyle. Şimdi bunların hepsini bu şekilde biz devam ediyoruz. Bu aşamada biz yoğururken tuz kullanmadık. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü salçamız tuzlu diye. Siz yeteri kadar tuz ekleyebilirsiniz. Böyle biraz da elimize çok yapışıyor. Bunda biraz hafif şöyle çok az bir şey elinizi suya batırarak devam edebilirsiniz. Köftelerimizin hepsini bu şekilde yaptık. Şimdi bunları kaynamış suyumuzun içerisine atıyoruz. Şimdi köftelerimizi kaynamış olan suyumuzun içerisine atıyoruz. Ben altını kıstım. Şimdi çok ses geliyor videoya. O yüzden kısma gereği duydum. Attıktan sonra kamerayı kapatınca açacağım tekrar altını. on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz köftelerimizi. Şimdi köftelerimizi aldık. Dediğim gibi on beş yirmi dakika kadar pişmesini bekliyoruz. Sosu için tavamızı aldık ocağımıza. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledik. Üzerine rendelemiş olduğumuz domateslerimizi ekliyoruz. Domatesimiz böyle kaynamaya başladıktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyoruz. Bunu da güzel bir şekilde böyle karıştıracağız.
İki tane iki diş de dövülmüş sarımsağımızı ekliyoruz. Salçamızı güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra sosumuzun altını kapatıyoruz. Köftelerimizi süzdük. Pişirmiş olduğumuz. Şimdi bu sosumuzu da ekliyoruz. Köftelerimiz gayet güzel oldu. Dağılma falan yapmadı. Sosumuzu her yerine eşit gelecek şekilde yaydık. Gayet güzel oldu. Şimdi üzerine de taze maydanoz ekliyoruz. Görüntüsü gerçekten güzel oldu. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Abone olmanızı gerçekten rica ediyorum. Çünkü desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olup ve bir de beğeni atarsanız, bizden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.